Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, aslanlar hazır. Benim onları götürüp dışarıdan salmamı bekliyorlar. Üç yavruyu çıkardım. Ufak bir yağmur çiseliyor. Bakalım performansları nasıl. Şunu bir yavaş yavaş artık bize alıştıralım arkadaşlar. Vay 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 vay. Biraz daha zamanı var galiba ya bu kuşun. O da gitti. O da gitti. Düştü. Aha camın kenarı. Allah oraya düştü. Daha geçmiş olsun. Daha o kuş oradan gelirse var ya, mucize olur. Harbiden çıkarsa oradan helal olsun. Ne oldu böyle ötüp duruyorsun şerefsiz? He? Hayırdır? Elma ağacı da çok güzel olmuş ha. Camın kenarına girdi arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekeriyle ağlayı çift edecektim de. Şekeri içeride. Oy ballıya bak lan. Yakaladığım kaçak ballıya bak, nasıl takla atıyor. Vallahi. Şuna bak. Şu içerideki yumurtalara bakalım. Dolu mu boş mu? Oturuyorlar çünkü. Oo, bir tane daha yapmış. Üç tane olmuş. Demek ki öbürü alanın değildi. Neyse, güzel yerleri süper. Oturuyor, sıcaklar yumurtalar. Bu toprağın üzerine yem attım. Yavruları görüyor musun yavrular? Aha çıktı, o da oraya. Bu kuş hiçbir yere gitmez arkadaşlar. Bu kuş bize alıştı. Burayı sevdiğimde. Bahçe Paşa'nın dediğine göre <laughs> bulunduğu yer de bahçeymiş. Ondan dolayı buraya çabuk alıştı. Yavrular maşallah, yavrular canavar gibi oldu arkadaşlar.
Öbür yavru da yetişti onlara. Öbür tarafa giderse orada boşluk var. Orada çıkma ihtimali yüksek. O alttan devam ederse alttan çıkar. Heh. Git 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 git. Git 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 git. Bir önceki videoda çarşıları göndereceğiz dedik. Anlaşamadık arkadaşlar. Anlaşamadığımız için çarşılar şimdilik duracak. Onun bilgisini vereyim. Bu ya, bu kuş buradan nasıl çıkacak? He? Harbiden bu kuş buradan nasıl çıkacak? <coughs> Hı. Git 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 git. Git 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 git. Dur bir saniye, bekle orada. Bekle orada, oradan seni çıkaracağız. Hadi gel. Ha, aferin. Tamam. Hadi çık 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 çık. Burayı artık yavaş yavaş temizliğini yapmamız lazım. O sallabaş posta gitti gelmedi ha o karda. Gittikten sonra gelmedi. Ben o kuşun yüzde doksan gelebileceğini düşünüyordum ama nasıl gelmedi ben onu düşünüyorum. Ben dedim büyük ihtimalle o kuş gelirdi. Bu Arans'ın bir ayağı ufaktan şişmiş arkadaşlar ya. Kuş biraz kendini toparladı da hala biraz zamana ihtiyacı var. Şimşek koyu görüyor musun şimşek? Nasıl coşuyor. Yine terlikleri arıyor, görüyor musun? Aziz Allah ezan da okuyor. Enişte, enişte herkes diyor ki enişteyi şey yap ya.
Fitilliği düzelttim çok şükür arkadaşlar. Bugün gözü iyi. Dün baya bir kötüydü de bak toparlamış biraz. Açmaya başlamış gözü. Bir iki güne tamamen düzelir. Hala ufak şeyi var ama yavaş yavaş düzelmeye gidiyor. Yarın da verdim mi ilacını bir şey kalmaz. Biraz toparladı kendini kuş da. Bir erkeğe dikkat. Sabuni de coşuyor. <laughs> Baya bir kızgınlaşmış. Beyazlara dikkat beyazlar. Oğlum iyisin iyisin bugün iyisin çok şükür gözün toparlıyor. Baba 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 yavru Aras. Ufaktan ufaktan erkek olmaya başlamış. <laughs> Annesinin peşinde dolanıyor. Erkek olacak o erkek. Erkek olacak. Şu Arasları çoğaltmayı çok istiyorum artık. Oğluşum nasıl gözün? İyi iyi oluş. Toparlayacak toparlayacak. Az bir şey kalmış, fazla bir şey kalmamış aslan parça. Bir günde bak bendeki ilacı görüyor musun? Bir günde hemen düzeltiyor arkadaşlar. Benim oğlum. Düzelmiş oluşum. <laughs> Erkek olmaya başladı. Eşek sıpası. Toparladı çok şükür. Bir günde toparlattırdık onu. Allah'ın izniyle yarın hiçbir şey kalmaz. Fazla bir şey kalmaz. Toparlayacak. Gel buraya, o kuyruğun hali ne öyle? Gel buraya. Kuyruğun hali ne öyle kuyruğunun? Gel buraya gel. <laughs> Babası da böyle ha. Aynı huya sahipler.
Elimi yiyorlar ha. <laughs> Harbiden elimi yiyorlar. Bak girecek içeriye. Dikkat edin. Öyle. <laughs> Demedim size girecek. İşte olmuşlar. Kaçak o Arans da çift olmuş. Aranslar hep böyle yakalamış kendine bir tane. Sürpriz yapayım mı? Yoğun bir istek vardı. Bir sürpriz yapalım arkadaşlar. He? Sürpriz yapalım mı sürpriz? Ulan var ya, sizler için o bangoyla küçük enişteyi çite atacağım lan. Çok istiyordunuz. Hadi yapalım. Fiyatla kızını çıkaralım. Babayla kızını çıkaralım. Çıkın bakalım siz. Siz artık orayla işiniz kalmadı. Sen de çık. Sen de çık kızım. Geçmiş olsun. Evet. Buraya küçük enişteyle şimdi şeyi koyalım. Evet, küçük enişteyi koyduk. Çıkma oluş.
Evet arkadaşlar. Çok istiyordunuz. Yani altlarının iyi çalışmayacağını farkındayım. Ama sizi de kıramazdım. Çık bakalım. Sizi de kıramazdım dostlar. Bu yüzden sizler için bu çiti yapıyorum. Bakalım olumlu olur mu olmaz mı bilemeyiz ama hayırlı uğurlu olsun inşallah. Videoyu da öyle bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.